Arkadaşlar sekizinci sorumuzda ise demiş ki benzinli bir araca L P G sistemi takıldığında yüzde kırk yakıt tasarrufu sağlanmaktadır. L P G sistemi takılma maliyeti ve her on iki aylık kullanım sonunda tekrarlanan L P G sistemi bakım ücretleri aşağıdaki tabloda verilmiştir demiş. Hemen tabloya bakıyorum. L P G sistemi takılma ücreti üç bin lira. on iki ay sonunda ise L P G sisteminin bir bakım ücreti varmış. Bu da altı yüz liraymış. Devam edelim. Kilometrede ortalama elli kuruş değerinde benzin yakan bir araç sahibi aracına L P G sistemi taktırıyor. Bu araç L P G sistemi ile ayda ortalama bin kilometre yol aldığına göre kaçıncı ayın sonunda L P G sistemi için yapılan toplam harcama yakıt ücretinden elde edilen tasarrufa eşit olur. Şimdi sorunun mantığı şu arkadaşlar. Bu, bu kişi tasarruf için L P G sistemi taktırıyor. Ama bir yandan tasarruf yaparken belli bir miktarda da harcaması oluyor. Sadece on iki aylık, e, harcadığı masraf üç bin altı yüz T L'ymiş. Bana sorduğu soru ise şu. Diyor ki senin yapacağın tasarruf bu harcamana ne zaman denk gelir diyor. Ne zaman birbirlerini dengelerler? O zaman ben öncelikle bir, e, tasarrufumu hesaplayayım, olur mu? Şimdi kilometrede ortalama elli kuruş. E, elli kuruşu biz nasıl gösterelim? elli bölü yüzle gösterelim. Bu kilometredeki. Peki aylık ne kadar bir yol alıyor? bin kilometre bir yol alıyor. Bunları çarparsam eğer ben hemen şuradan iki olsun, bire iki ve beş yüz. Bu toplamda bin kilometrede harcadığı masraf. Bana diyor ki hemen yukarıda sorunun en başına bakın, bilgi unutulmamalı. Diyor ki yüzde kırk tasarruf sağlıyormuş diyor L P G. L P G takıldıktan sonra bu beş yüzü yüzde kırkı tasarrufsa eğer ne gelecek buradan? Hemen sadeleştirdik. Sıfırlar gitti. iki yüz T L'lik tasarruf var. O zaman benim öncelikle neyi bulmam lazım? Masrafımı bulmam lazım. üç bin lira kesinlikle bir masrafım var. altı yüz lira da on iki aydan on iki aya gelen bir masrafım var. Şimdi baktığınız zaman zaten, ee, bu üç yüz, üç bin lirayı iki yüze böldüğünüz zaman on beş ay yapıyor arkadaşlar. on beş aydan sonra bir tane bir bakım ücreti geliyor. on iki ayı geçtiği için. altı yüz eklersem toplamda şu anda üç bin artı altı yüzden üç bin altı yüz liralık bir masrafım var. Peki bu iki yüz T L üç bin altı yüzü kaç ayda tamamlar? Böldüğünüz zaman on sekiz ayda tamamlar. Cevabımız B şıkkı. Şöyle yirmi dört ayı geçseydi eğer, bir on iki ay daha eklenseydi biz ne yapacaktık? Bir altı yüz liralık daha bir masrafımız olacaktı. Ama geçmediği için cevabı burada bırakıyoruz.